Diyor ki beş yüz altmış milyar yolsuzluk var. T R T'ye yazdı bunu. A Haber'e yazdı. C N N'e yazdı. Gündüz gece onu konuşturdu. Çıktık açıkladık. Dedik ki bu ne büyük yalan. İ B B'nin altı yıldır yönetiyoruz. altı yıllık bütçesinin toplamı dört yüz doksan yedi milyar. beş yüz altmış milyar çaldılar diyorsun. yüzde yetmişi personel ücreti, ücretler ödenmiş. Hiç asfalt dökülmese, personele hiç maaş verilmese, o kadar hizmet yapılmasa, bu kadar yardım yapılmasa, hepsi toplasan dört yüz doksan yedi, sen beş yüz altmış milyarı yazmışsın ekrana. Sustular ama özür yok, tövbe yok, sustular. Diyor ki İ B B'nin bütçesinden bin iki yüz telefon aldılar, C H P delegelerine dağıttılar. bin iki yüz değil dedi, yüz yirmi değil, on iki değil. Bir tanesini ispat edin, hepimiz gereğini yapacağız dedik. Sustular. Özür yok, tövbe yok ama at yalanı, dönüp sayalım inananı. Kameraya bir tane valiz çıkmış. Aa, böyle bir valiz, böyle bir valiz. Bunu görmüş, diyor ki bunun içinde, bunun içinde para var. Üç gün gece gündüz para var. Açtık valizi, içinden ne çıktı? Ali Müfit Gürtuna zamanında değil, ondan hemen sonraki yönetim zamanında alınmış Jammer'lar çıktı. AK Parti büyükşehiri yönetirken makam aracının peşinde Jammer'lı araç geziyor. Ta biz alana kadar. İçinde Jammer var dedik. Başladılar. Jammer kullanmak doğru mu yanlış mı? Onu tartışıyorlar gündüz gece. İki şey söyleyeceğim. Bir, neden Jammer kullanıyor? Mevcut Cumhurbaşkanı neden Jammer kullanıyorsa gelecek Cumhurbaşkanı da o yüzden Jammer kullanıyor. Kardeşim, bu memlekette senin etle tırnak oldukların seni dinlediler, Jammer açtı. Şimdi bu memlekette anket yapıyorsun, toplumun yüzde yetmişi dinleniyorum diyor. Köşede adam poğaça satıyor, telefonum dinleniyor diye WhatsApp'tan konuşuyor. Sen Ekrem İmamoğlu'na neden Jammer açıyorsun? Seni rahat rahat dinleyemiyorum diyor. Tayyip Bey, sen niye açıyorsan gelecek Cumhurbaşkanı da o yüzden açıyor kardeşim. Esas söyleyeceğim ise bre yalancılar, bre iftiracılar, bre kulak hakkı yiyenler, Allah'tan korkmazlar. Hani günlerce çantada para diyordunuz. Hani nerede para? Bu nasıl iftira? Bu nasıl iftira? Bu nasıl iftira? Rahmetli Kadir Topbaş'ın aldığı Jammer'ı, Ka- rahmetli Kadir Topbaş'ın aldığı Jammer'ı kullanıyor diye Ekrem Başkan'a hesap sormaya kalkanlara şunu söylüyorum. Siz onun içinde Jammer olduğunu bile bile üç gün dört gün bir yalanla bu millete attığınız iftira var ya, eninde sonunda mahkeme-i kübrada sizin karşınıza çıkacak kardeşim. Eninde sonunda.